Efendim, başımıza gelen her hadiseyi kader açısından okumak nasıl bir şeydir?
Bu okuma sebebi değil, sebebin kaynağına bakarak olur Salih'im.
Taşla silah mermisinin yönünü değiştiren adam 5. Boyut Salih ve Aksakallı Dede'yi mutlaka bir bölüm dahi olsa izlemişsinizdir. Peki taşla silah mermisinin yönünü değiştirip birçok insana Hızır Acil olarak yetişen 5. Boyut Salih şu anda ne halde? O zaman videonun devamını izleyelim. İyi seyirler. Başlamadan önce Dünyanın Enleri Orhan kanalına abone olmayı ve videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. 1972 Eskişehir doğumlu. Bizim bildiğimiz kadarıyla Hızır Acil Salih lakaplı bir Samanyolu oyuncusu. Birçok sanat alanında oldukça başarılı biri. Peki 15 Temmuz sonrasında Samanyolu televizyonu ve çalışanları FETÖ soruşturmasından içerideler. Ama Hızır Acil Salih yani Cengiz Toraman nerede? Bunu merak ettiniz mi? Her Samanyolu'nda oynayan insanların FETÖ'cü olacak hali yok. Cengiz Toraman da bir oyuncu ve tiyatrocu. Orada oyunculuğunu göstermiş ve bütün televizyon dizilerini Samanyolu televizyonunda oynatılmıştır. Samanyolu tecrübesi tamamen hayatını devam ettirebilmek adına alınmış bir karardır. Geçmişi Samanyolu televizyon anlayışıyla taban tabana zıt bir adamdır. 15 Temmuz olaylarında ismi çıkmadığı için şu an Türkiye'de hayatını sürdürmekte. Ve yeni öğrencilerine tiyatro, sinema, oyunculuk ve müzik eğitimleri vermektedir. Şu anda ise yeni çalışması olan tiyatrolar üzerinde duruyor. Yani Cengiz Toraman akıllara kazılan haliyle Salih Reis FETÖ'cü olmadığı ve hayatını geçindirmek için Samanyolu televizyonunda oynadığı ve şu anda nezih bir hayat sürdüğünü yaptığımız araştırmalar neticesiyle sizlere bildirmek isteriz.